Evde yemek tarifleri mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün evde ilikli kemik suyu nasıl yapılır? En kolay, en pratik haliyle bunu paylaşacağız. Hadi başlayalım. Kasabanızdan böyle ilikli kemikleri halka halka kesilmiş olarak paket halinde satılmakta. Bunu almanız gerekmekte. Şimdi bütün kemikler de var ama onları kestirdiğiniz zaman parçalanıyor. E, tencerenin içinde de kemik parçaları oluyor. Ortasındaki kolajenleri, ilikleri de görüyorsunuz. Tenceremizin dibine ilikli kemiklerimizi böyle diziyoruz. Bu arada düdüklüde pişireceğiz. Ortasına da bir soğanı bütün olarak koyuyoruz. Varsa evinizde iki adet defne yaprağı, dört beş adet tane karabiber, üç dört adet de sarımsağı koyuyoruz. üç litre de su ilave ediyoruz. Fokurdayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra, düdüklüden duman çıktıktan sonra da orta ateşte pişireceğiz. bir buçuk saat geçti. Soğumasını bekleyeceğim. İlikli kemik suyumuzu da süzgeçten geçiriyoruz. Şimdi kemiklerin içinde kalan kolajen ilikleri isterseniz ilave edebilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Size kalmış. İlave ediyorum. Çorba için kullanacağım bir kısmını ayıracağım. Kalan kısmını da ben kapaklı kaplarda ya da karton bardaklarda buzluğumda saklayacağım.